Selam, herkese merhaba. Bugün nasıl Upland'de UPX alacağımızı öğreneceğiz. Önce buradaki Get UPX'e tıklıyoruz. Almak istediğimiz UPX miktarını seçiyoruz, buluyoruz. Mesela burada 9 dolarlık ya da 10.000 UPX. <clears throat> İki yöntemle alabiliriz. PayPal ya da kripto. Kripto para mesela Bitcoin filan. Eğer Tilia hesabınız varsa işte bunların hiçbirine gerek yok. Kripto ile alalım. Şimdi mesela kripto. Evet. Utrust'a gelecek. Buradan istediğiniz para, kripto birimini seçeceksiniz. Mesela şimdi baksanız burada istediğinizi scan ya da kendiniz kodunu kopyalayıp kripto cüzdanınıza gönderip oradan buraya atacaksınız. Teşekkürler, sağlıcakla.